Ee, şimdi seçeneklere tekrar geleceğim ama e, Anıl'cığım gel yavrum ver, teşekkür ederim. Ee, Selda Biçer on iki yıl önce Musa Biçer'i terk etti. İki çocukları vardı. yirmi dört yirmi bir yaşında erkek çocuğu. Onlar babayla kaldı. Selda on iki sene önce Coşkun'la e, kaçtı. İki tane çocuk dünyaya getirdiler. Fakat o süreçte e, henüz tabii nikah falan yapamadılar. Bu arada bu iki çocuğun da nüfusu hala resmi nikahlı kocası olan Musa Bey'in üzerine. E, bu arada hayatına Erkan diye yine köyden hem komşuları hem Coşkun'un yakın arkadaşı Erkan girdi. beş altı ay sürdü bu beraberlik ve burada aslında Musa Bey'in hem bir taraftan benden boşan da nikah yapabilelim diye ekrana çıkmıştı. E, fakat bunun yanı sıra da e, bombayı patlattı ve dedi ki ben çocuklarımdan D N A örneği istiyorum. Böyle bir şey yaşanmıştı. Bunu önce tabii bir e, istismar gibi anlattı ama karşı tarafta olayı anlatınca meğerse olay jandarmalık, koca evde yakalıyor vesaire olunca e, bir süreli bir ilişki olduğu ortaya çıktı. Şimdi Musa Bey'den de tabii ki alındı örnekler dediğim gibi. E, çünkü gittiğinde de hani ben hala niye olmasın diye düşündüğüm bir şey bu. Şimdi e, iki tane çocuktan şöyle diyelim. Önce Musa Bey'in e, D N A örneğinden başlayalım. K-, e, kanaatini bildirir ekspertiz raporudur. Lokusta dışlamaya rastlandığından Musa Biçer'in Selda Biçer'den doğma kız çocuğunun babası olamayacağını bildirir ekspertiz raporudur. Zaten bundan emindik, doğru mu?
Evet.
Hiçbir şekilde bir kuşkumuz yoktu. Şimdi gelelim on bir yaşındaki erkek çocuğuna. Yani senden gittikten aşağı yukarı bir yıl sonra dünyaya gelen, belki dokuz ay bilmiyorum, dünyaya gelen erkek çocuğu. Coşkun Bey'le aynı çatı altındayken. Lokusta dışlamaya rastlandığından Musa Biçer'in Selda Biçer'den doğma on bir yaşındaki erkek çocuğunun biyolojik babası olamayacağı kanaatini bildirir rapordur. Musa Bey, bu erkek çocuğu senden değil.
Evet.
Yani ben dediğim gibi şeytanın avukatlığını yaptım. Olur mu olur, olmayacak şey değildi. Şimdi geliyorum asıl Coşkun'un bu kız çocuğu ve erkek çocuğunun <coughs> babası olup olmadığını bildirir rapora geçiyorum.
Evet, şimdi lokusta dışlamaya rastlanmadığından Coşkun Yenilmez'in Selda Biçer'den doğma on bir yaşındaki erkek çocuğunun yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz biyolojik babası olduğu kanaatini bildirir ekspertiz raporudur. Yani Selda, sen hani önce küçük kız dedin, sonra büyük çocuk dedin ya, e, bu erkek çocuğunun babası Coşkun.
Evet.
Bunda hiçbir kuşku yok. Taner Hocam, değil mi?
Evet, bu yüzde yüz, yani yüzde doksan dokuz denmesi bilimsel bir olasılığı belirtmek için orada ama dokuz, yani o pratikte yüzde yüz demek.
Evet. doksan dokuz nokta dokuz hatta. Evet. Coşkun. Oğlun senin oğlun. Şimdi e, geliyorum kız çocuğuna, yani dokuz yaşındaki kız çocuğuna. Lokusta dışlanma, dışlamaya rastlandığından Coşkun Yenilmez'in Selda Biçer'den doğma kız çocuğunun biyolojik babası olamayacağı, olamayacağını bildirir ekspertiz raporudur. Coşkun, bu kız çocuğunun babası sen değilsin. Evet. Ne hissediyorsun?
Çok kötü şey istedim. Zaten ben yıllardır beri e, mesela yoldan gelirdim. Hani sarılmak isterdim. Sarılmazdı. Bu babana sarıl derdi. Öyle sarılırdı. Ben hani anlardım da bak her zaman kız evladı bana o kadar düşkün değildir. Ama her şeyini de aldım. Her şeyini de elimden geleni de yaptım. Hiçbir zaman şey yapmadım.
Yani onun sana bir sıcaklık duymadığını mı hissediyordun? Peki şüpheleniyor muydun?
Şüpheliydim.
Ya ga, kimden şüpheleniyordun? Bu çocuğun babası ben değilim herhalde deyip ama kim olabilir diyordun? Selda. Evet, kız çocuğunun babası Coşkun değil. dokuz yaşına kadar baba bildiği, aslında Coşkun Bey'in zaman zaman onun soğuk tavırlarından bana bir hani kanı çek, kan çekmiyor derler ya, öyle bir şey hissetmiş herhalde. Ve hislerin doğru çıktı. Senin çocuğun değil Coşkun Bey. Sen onu seviyordun ama. Hani onun o soğukluğuna karşılık sen, senin sevginde bir değişiklik var mıydı?
Yoktu hiç.
Şu anda var mı?
Yok, şu anda hiç yok. Hani her şeyin sözümü dinlerler, şey yaparlar, öyle şeylikler hiç yok. Ama bu işaretli böyle gelirdi yanıma.
Ha, hep işaret eder öyle gelir. Selda sen hiç ona baban değil senin Coşkun dedin mi çocuğa?
Demedim. Demedim hiçbir zaman.
Niye o kadar soğuk? Çünkü çocuk anlamaz ki onu. Tabii. Yani eline doğmuş yani nereden bilecek?
Ama Selda eminmiş. Bence Selda o emindi yani kız çocuğunun Coşkun'dan olmadığından emindi.
Sen emin miydin? Kızın olmadığından emindin. Benzerlikti mi, benzer olmaması mı?
Hayır hayır hayır.
Kadın olarak.
Başka başka türlü bir eminlik o yani.
Evet.
Başka türlü bir eminlik.
Şu an bunu duyduktan sonra Coşkun duyguların ne?
Vallahi Allah, nasıl anlatayım şimdi? Çok kafam karışık.
Erkan Bey,
Efendim.
siz de duydunuz. Küçük kızın, dokuz yaşındaki kızın babası Coşkun değil.
Evet.
Ee, sizin olma ihtimali, kan örneği vereceksiniz ama sizin olma ihtimali şu anda artıyor gibi geldi bana. Eğer ki Selda doğruyu söylüyorsa, yani sizden başka kimse olmadıysa hayatında, e, sizin olma ihtimaliniz var. Sizin şu anda kaç çocuğunuz var?
Benim iki çocuğum var şu an hayatta. Bir de eee, yaklaşık iki üç ay önce sonra bir de oğlum dünyaya gelecek nasip olursa.
İnşallah Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Diğer çocuklarınız kız mı?
Evet.
Yani iki kız bir erkek çocuğunuz olacak. Yani üçüncü gelecek.
Evet.
Şimdi e, karınız bunu öğrenmiş ve arkanızda duruyor ama henüz tabii sonuç belli olmadığı için şu an kesin bir şey söylemiyorum ama ihtimal dahilinde olduğu için. Bu çocuk sizin çıkarsa ne yapacaksınız? Bir kere öncelikle Musa Bey bu işte tamamen masum bir adam.
Tabii.
En masumu Musa Bey, onu söyleyeyim.
Ve çok iyi niyetli bir insan, hala iyilik düşünüyor.
Ha. Yani zamanında karısıyla ne yaşadı, ne yaşamadı, Selda'ya ne yaşadı onu bilemem. Ama bizde uyandırdığı intiba e, bu olaydaki en masum kişi o. İki tane de üzerine yazılı çocuk var hatta. Ve hala diyor ki bakın bizim büyük de çocuklarımız var, karar verdik. Zor durumdaysan bu olay ortaya çıktıktan sonra Coşkun ya da bir başkası, bir başkaları sana zarar verebilir. <clears throat> Gel o eve. Çünkü ben diyor zaten boşanacağım, kağıtları imzaladım. Ee, orada çocuklarınla bir hayata kur, devam et diyor. Ama Selda e, Coşkun'u çok seviyorum, vazgeçemem diyor. Ama Coşkun az önce kafam karışık dedi. Bu cümle ne anlama geliyor? Bu cümlenin altından bir şey, hay, ya iler, ha bir şey çıkar mı?
Nasıl nasıl karışmasın kafası?
Gene beklediğin ama bekliyordun en azından bir ihtimal. Ama böyle bir sonuç önüne gelince farklı davranabilir insan.
Evet.
Kızgın mısın?
Ya kızmak da suçlu hani haklıyım zaten bir şekilde ama ne yapayım şimdi?
Bu kadına zarar vermezsin herhalde.
Yok yok benim öyle şeyim olmaz ona.
Peki Erkan Bey, sizin karınız buna ne der? Siz onu mesela nüfusunuza alır mısınız? Bunlar hep afaki sorular. Yani sonuçlar geldiğinde tabii daha net konuşabileceğiz ama ihtimalleri değerlendiriyoruz.
Evet.
Diyelim ki sizin çocuğunuz çıktı. Bir kere Musa Bey'in üzerinden onu sildirmek lazım.
Evet.
Üzerinize alır mısınız? Karınız buna evet der mi? Eğer sizinse üç tane daha işte kardeşi olmuş olacak. Ee, yani karmaşık da bir durum. Nasıl davranırsınız bilemedim.
Evet.
Sizden öğrenmek istiyorum.
Benden olması ihtimali varsa, eğer ki çıkarsa ben sonuna kadar arkasındayım. Ama önce o Coşkun Bey'le soralım. O çocuk bizde duracak mı? Şimdi onun da kafası karışık. Karışık diyor. Çocuğunu verecek yani onun kaç senedir yanında.
Tabii.
Tabii.
Bir alışmışlıkları var.
Tabii.
Tabii tabii.
Önce onlara sormak lazım yani. Ne düşünüyorlar?
Ya bence sen de, sen biliyorsun çünkü biraz önce dedim ki emindin yani o çocuğun Coşkun'dan olmadığından emin miydin dedim. Evet emindim dedim. Eğer eminsen kimden olduğu noktasında da eminsindir bak. Lütfen. Madem konuştun, bak madem konuştun, bak eğer eminsen Coşkun, Coşkun'dan olmadığına o zaman başka birinden oluyor ve sen bundan eminsin.
Onda da eminim.
Bu Erkan mı, Ahmet mi, Mehmet mi her neyse. Lütfen bunu söyler misin artık?
Ben eminim.
Daha ne ortaya çıkacak? Bari bunu söyle de bitirelim artık yani lütfen.
Ben eminim bundan olduğunu.
Kimden?
Evet.
Erkan'dan diyorsun.
Erkan'dan olduğundan eminsin.
Eminim.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Evet, Mus evet D N A yapılacak.
Şimdi haddim olmadan bu çocuk benim soy ismimi taşıyor, benim adıma.
O zaman bakalım çıkacak yani.
Bu çocuk zebil olacak. Bunun da bilincindeyim. Kimliği de benim adıma. Ben bu çocuğu kabul ediyorum.
Ya nasıl büyük adam bu adam ya?
Ben bakacağım yani. Ben bakacağım.
Sen nasıl bir adamsın Musa Bey ya?
Zebil olur bu çocuk. Ne bu isteyecek ne öbürü isteyecek. Orta yerde kalacak.
Şimdi kafa sallıyorsunuz ama adam istese gelir alır biliyorsun çocuğu.
Tabii.
Hiç hiç gözünüzün yaşına bakmaz vallahi.
Yasal olarak babası o.
Yani yaptığınız
Ama
Hukuki babası o.
davranışların ileriki neticelerini hiç düşünmeden yaptığınız için karşınıza geldiğinde bir şoke oluyorsunuz.
Yazık.
Yok vermem. Şu bugün gelse evden alır o çocuğu. Üstüne kayıtlı mı değil mi?
tabii canım, hele ki şu olaylardan sonra hemen alabilir.
Hem de alacağım. Hem de alacağım. Zebil ettirmeyeceğim o çocuğu onlara. Hem de alacağım. Bakarım. Onlara baktım, onlara da bakarım. Yiyeceği bir topak ekmek, yiyeceği bir elbise.
Yani Coşkun, hakikaten her yapılan yanlışın bir sonucu var, bir neticesi var. Peki şey çok güzel bir soru sordu Erkan Bey. Dedi ki ben arkasında dururum, karım da artık biliyor. Üzerime de alırım demeye getirdi ama diyor dokuz yıl Coşkun babalık yaptı onu. Onlara bir alışkanlığı var çocuğun. Bakalım Coşkun çocuğunu verecek mi ben e, kabul ettikten sonra?
Tabii.
Sen verir misin çocuğu?
Yok vermem.
Hayır.
E bu testler niye yapıldı o zaman?
Ya Allah'ım ya niye
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
vermiyorsun sen?
Ya bu zamana kadar ben onu emek çekmişim bir şekilde. Onu ben doyurmuşum, onu şey yapmışım.
Ortada bir biyolojik baba var. Bu dava neticelendiğinde Erkan senden bu çocuğu zaten alır.
Asla.
Allah bilirse alsın.
Yani şu an itibariyle Musa Bey alır da o sadece yüce gönüllülüğüyle bir şekilde zebil olmasın çocuk kendi ifadesiyle alıp ben bakayım diyor ama Erkan dava açtığında bu çocuğu zaten alır.
Ee, Selda, Musa Bey'in teklifini bir daha düşünecek misin? Düşünmek ister misin? Şöyle tem, ya gideyim ben, Coşkun'dan da gideyim, Erkan'dan da gideyim. Alayım çocuklarımı, öbür büyük oğlumun yanında oturayım. Kendime bir hayat kurayım. Çocuklarıma kendime adayım. Adam, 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 adam. Ya yeter, yeter. Artık çocuklarımla bir hayat yaşayayım. Ondan sonra o çocuk babasının üstüne, nüfusuna geçsin. Öbür çocuk onun nüfusundan düşsün. Herkesin soyu, sopu, babası belli olsun. Ama ben de gideyim. Büyük çocuklarımı çok ihmal ettim. on iki senedir görmüyorum. Artık onlarla da bir kaynaşayım. Bu teklifi hiç düşünmez misin?
Hayır Serap Hanım.
Düşünmezsin.
Hayır.
Çocukların diyorum, Musa demiyorum.
Tamam çocuklarım diyorum da hayır.
Düşün.
Gene adam adamı seçiyorsun
Ben
Hayır şöyle, acaba
yani.
ayrılamam.
utandığından dolayı mı kabul etmiyor?
Hayır.
Utanıyor musun?
Yok, düşünecek olsa on iki sene önce biri on bir, biri on kaç ufacık çocukları bırakırken düşünürdü zaten.
Yani
Şimdi koca yetişkin adam ol-, olmuşlar.
hayır şu an ama bir sürü meselelere bakar mısın hocam?
Ben ayrılamam.
Yani şimdi küçük kız Erkan'dan, büyük Coşkun'dan, çocuklar Musa'nın adına kayıtlı.
Yani artık çocuk.
Çocukları, büyük çocukları yani yirmi dört yirmi beş silmişlerdi, şimdi kabul ediyorlar. Konuşmuşlar, oturmuşlar, iki gün boyunca bir karar almışlar. Annemiz yanımıza gelsin biz affedeceğiz. Yani sen utancından dolayı mı gitmiyorsun, Coşkun'a olan sevginden dolayı mı?
Coşkun'a olan sevgimden dolayı.
Ha sen bütün evlatlarının üstünde seviyorsun Coşkun'u yani. Evlat sevgisinin
Ya evlatlarımı da seviyorum.
yok.
Onları da seviyorum.
Böyle sevgi olmaz. Selda olur mu ya?
Ama
Sende baskı var. Bunun da bili yüzünden bir anlarım da.
hiç de bile baskı yok bende. Hiç baskı yok bende.
Sende çok büyük baskı var.
Hayır, baskı yok.
Musa Bey bence baskı yok.
Yok, yok bende
Bence de yok ya Musa Bey.
Bence
Vallahi bilmiyorum.
baskı.
Karar kendinin.
baskı yok.
Baskı, baskı yok
Vallahi hiç böyle bir baskı değil.
Bence Selda e, aşkı tercih ediyor.
bende hiç. Hiç baskı yok bende. Ben,
Evet, tamam.
Çocuklarım önemli değil
ben.
Bence de.
diyor. Yani bilinçaltını öyle söylüyor. Yani alt metin öyle. Çocuklarım on iki sene görmemişim. Gelsinler yanımda kalsın diyor. Ve sen aşkı, aşık olduğun adamı tercih ediyorsun. Çocuk sevgisi üzerine ben evlat sevgisi üzerine bir sevgi düşünemiyorum.
Ama burada aşık olduğu adam onu tercih edecek mi? Yani Coşkun Bey'e de sormak lazım.
Yani benim de korkum o.
Kafası çok karışık.
Sen e, Selda Hanım'a, Selda'ya Musa Bey'den boşanırsa, boşanacak ya, nikah yapacak mısın?
Tabii yapacağım.
Yani.
Selda, o büyük oğlanların, oğullarının da e, bir kalbini kazanmak istemez misin? Onları sildin çünkü onlar seni bugün itibariyle tamamen silecekler.
Tabii. Tabii.
Bir, bir teklifle daha geldiler çünkü. Hani sana bir şans daha verdiler. Onu da reddettin ve dedin ki ben Coşkun'u seçiyorum. Yani evlatlarımı seçmiyorum demek istedin. Ben onu seviyorum. Şimdi o çocuklarını hayat boyu bir daha görmeyebilirsin yani. Buna rağmen sen Coşkun'u seçiyorsun. Öyle mi? Peki.
Pek de emin değil o kafa böyle tam
Değil.
Yok yok, emin
Evet, eminim.
gidip gelmedi yani.
emin emin.
Çok eminim.
Çok eminsin.
Emin emin.
Çok eminim abi.
Ee,
Ama aşık olduğun adamı da yani mütemadiyen aldatmışsın.
Gerçekten çok eminim.
Böyle bir aşkı da ben çözemedim ya Selda. Çözemedim yani. Aşk diyorsunuz da Serap Hanım, aşk mı çocuk mu? E şimdi aşkta, gerçek aşkta böyle bir şey olur mu sizce yani?
yok. Yok.
Düşünsenize yani dokuz yıl boyunca başkasından olan çocuğu emin olmanıza rağmen o adamla yaşamışsın sen. Aynı yatağa girmişsin.
Adama yutturmuşsun bunu
Yutturmuşsun. dokuz yıl
Hayır, bir de daha
aslında.
boyunca başka bir adamdan olan çocuğunu senin çocuğun diye adama yutturmuşsun şimdi.
daha iki senelikler o zaman da yeniler yani. Hani hani bıkma, usanma gibi bir şey yok.
Yok canım.
Hani Musa Veli on iki sene evli kaldıktan sonra olmuş öyle bir şey.
Hani hangi aşktan bahsedelim?
Burada daha iki sene.
Yani ben gerçekten aşk kelimesinin öyle ul, ulvi, ulvi bir şey olduğunu biliyorum da onun için neyi konuş?
İçi boş.
Aşk değil bu bence. Başka bir şey bu.
Yok.
Evet. Enter.
Hangi aşk Selda?
Büyük aşk Avukat Bey.
Peki.
Çok büyük.
İşte onu anlat bize. Gerçekten onu
Ne zaman, ne zaman
Gerçekten çok büyük.
anlat ya.
aşık oldun Coşkun'a? Erkan'la yaşadıktan sonra mı aşık oldun? Anlat ne? Hakikaten. Nasıl büyük aşk?
Gerçekten merak ediyoruz ya.
Evet.
Yani büyük aşk. İlkten beri aşıktım zaten ben buna. Daha hala aşığım. Ne diyebilirim ki?
Hayır, biz orada Erkan neresinde bu aşkın diye soruyoruz.
Kandırıldım diyeyim artık. Yani kandırıldım diyeyim ya.
Büyük aşkla Erkan ne?
Hı?
Ya bunu söyle işte.
Kandırıldım diyeyim.
Hem bunları söyle. A- aşkını anlat bize Selda ya.
Kandırıldım. Başka bir şey yok. Gerçekten.
İnsan kanar mı ya başkasına aşıkken?
Yani.
Nasıl kandın? Onu anlat yani.
Kandırıldım.
Nasıl büyük aşk? İnsan göz göze gelmez başka adamla ya.
Şimdi
Vallahi bak, eğer aşıksan.
evet.
Tabii.
Evet.
Ama gözün dışarıda arayış içindeysen tabii ki o başka. Ee, Erkan Bey kandırıldım diyor. Niye
Hayır.
Şimdi
kandırıyorsun kadını, evli yani en azından hayatında bir kad- adam olan kadını?
bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de arkadaşının yanı, yakını, ha söyle Selda.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi Coşkun Bey bana nikah yapmayacağı için, ondan sonra çocukları üzerine almayacağı için ve bu da bana dedi ki, yani Selda öyle bir şey varsa ben çocukları da üstüme alırım, seni de al alabilirim dedi. Ben de onun için kandım yani.
Ha sen ya yaşındadır ya bunda, o olmazsa öbürü. Bu nikahımı almazsa öbürü nikahımı alsın. Aşk böyle bir şey değil.
Öyle dedi bana, öyle dedi bana.
İşte biz bunu aşk, aşk demiyoruz işte.
Evlenmek
Biz bunu aşk
Öyle dedi bana.
değil.
diyemiyoruz.
Yani e, sen boşanmış olabilirdin ama yine o seninle evlenmek istemeyebilirdi.
Evet.
Ama aşıksan otururdun yani. Evet. Hayat arkadaşım der otururdun.
Ama bakın menfaati seçseydi Musa yani büyük çocuğunun yanına gitmeyi de seçerdi.
Ama o dönem.
Menfa Ya şimdi şimdi mesela şu an gene aş, aşkı seçiyorum diyor. Şimdi me- makul olan Musa Bey'in teklifi gibi geldi bana.
Evet.
Çünkü Coşkun çocuğunun kendisinden olmadığını öğrendi.
Dışarıda bekliyor.
Ama buna
Kapıda.
Evet.
rağmen Coşkun'u tercih etmesi de burada sanki aşk da o kadar da az değil gibi bir şeyler var gibi.
Ay bilmiyorum vallahi, ne bileyim ben.
Yani.
Ee, o sana nikahını almaz, ben alırım.
Seviyorum ben, seviyorum.
Hadi bana gel. O zaman belki gelirim sana. Ya böyle bir şey yok tabii ki de yani. Erkan Bey, niye kandırdın sen Selda'yı böyle söyleyerek?
Ben öyle bir şey hiçbir zaman kandırmadım. O kendisi şimdi burada programda sıkıştırdıkça farklı farklı yalanlara müracaat ediyor.
Dedin. Dedin.
Halen daha yalan söylüyor.
Yalan değil, doğru, yalan değil.
Halen yalan konuşuyor.
Yalan değil.
Sıkıştırdıkça bir şeyler çıkarıyor. Hatta şu ağzından kaçırdıkları, benim ismimi verdikleri olaya dahi şu anda ne kadar pişmanlık duydu onlar. Ben farkındayım. Bile bile.
Hangisini?
Test olayını.
Ha, senin olduğunu. Senden emin olduğunu, doğru mu? Bunu, bunu mu ağzından
Evet.
Yani
kaçırdı diyorsun?
Aynen.
aslında senden emin değil de öyle mi söylüyor?
Eminim.
Eminim.
Eminim diyor baksana.
Eminim.
Ya bendense ben arkasında dururum her zaman için. Ama ben yine söylüyorum. Kaç yıldır yanınızda duruyor.
Evet.
Benim de iki tane çocuğum var, bir oğlum olacak.
Zaten Coşkun.
E, duracak, benim yanımda duracaksa hiç sıkıntı değil.
Ya Er, Erkan Bey bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Gerçekten size hiç söylemedim mi? Bu kız senden. Çünkü köyde hala yaşıyorsunuz.
Evet.
on yıldır da birbirinizi görüyorsunuz bir vesileyle. Sana hiç demedim. Allah aşkına bunu yani içtenlikle doğru cevap ver.
Evet.
Ya bu kız senin dedi mi demedi mi? Lütfen buna doğru cevap ver.
Hocam şimdi bu mahallelerde oturuyorlar. Bazı komşular, bayanlar falan oturuyorlar.
Evet.
Ee, sohbet ediyorlar. Oralarda tabii bu ağız kaçıklığı yapmış. Bana komşularından, başka kişilerden bu kız çocuğu senden, bu kız çocuğu senden diye hitaplarda bulundular yani.
Yani demek ki konuşuluyormuş yani bunlar.
Yani.
Doğru mu? Senin de kulağına gelmiş bunlar.
Evet geldi.
E hocam bunlar konuşun ya.
Ben de öyle bir şey kabul etmedim zaten. Böyle bir şey olamaz dedim.
Hayır, hayır Selda geldi mi? Bir, bir yerde seninle görüşüp de bak bu kız çocuğu senin.
Hayır.
Haberin olsun. Sen hiç gidip bakmadın mı ya dur bana benziyor mu benzemiyor mu?
Ha ya gördün mü, merak ettin mi kızı mesela?
Kucağına aldın mı?
Hayır
Evet.
Tabii kucağına aldın.
almadım, ba bakmadım. Ama ikisine benziyor normalde. O da sarı, o da sarışın olduğu için.
Evet. Ee, tabii daha bilmiyoruz hakikaten. Selda daha önce de bir iki söylediği şeyde geri adım attı.
Tabii.
Sonra gerçeği söyledi.
Tabii.
Ee, bu test sonucuyla ortaya çıkacak. Yani Erkan'ın çocuğu mu değil mi? Ama ondan sonrasında bu zavallı Musa Bey'in üzerindeki bir kere e, nüfuslar silinmeli. E, Musa Bey senin bir de herhalde dava açması gerekiyor değil mi çocuklarla? Çok uzun iş mi?
Yani ben ne Selda'nın ne Coşkun'un ne Musa Bey'in bunların bu, bu tarz davaları, çünkü bu davalarda birlikte hareket edilmesi gerekiyor. Yani bir tarafın açtığı babalık davası yetmiyor. Bunun nesebin reddi davası açması lazım. Birliktelik mecburi bir dava arkadaşlığı lazım. Ama me- Zor gibi geliyor. İyi bir avukatla çalışırlarsa çözerler.
Coşkun Bey, seni hiçbir şey rahatsız etmiyor mu? Mesela çocuğun, o büyük oğlun, şimdiye kadar kızı da senin zannediyordun.
Ne gibi?
on bir yıldır, dokuz yıldır senin zannettiğin kız da dahil, eski, daha hala boşanmadığı kocasının nüfusuna kayıtlı mesela. Bu seni rahatsız etmiyor mu?
Etmem baba okulda devamlı biçer diyorlar bana diye anlatırdı. Oğlum senin soy ismi yenilmez derdim onu ben. Başımızdan böyle böyle bir olay geçti. Mecburluktan okula almadılar. Ee, okula almadıkları için nüfus dairesinin önünde dikeldik kaldık bununla beraber. Ne yapalım ne yapalım? Bu çocuklar dedi onun üstüne verelim dedi. Yarın bir gün baktım zorluk olur, şu olur bu olur. Adam hani vermem şunu yapar bunu yapar. Ee, okulundan kalacak. Ee, bir okul için başvuru yaptık böyle bir şekilde.
Yani ömür boyu siz de çocuklarda bir sürü travma, sorun yaşayacaksınız bu konuyla alakalı. <coughs> Hakikaten yani nasıl bunları düşünemiyorsunuz? Nasıl ileriye dönük, hadi bir tane yaptınız. Niye sen kardeşim ikinci çocuğu yapıyorsun Selda? Zaten bir tanesinde problem var hala nikahlı kocanın üstüne. Bu arada aşığım, çok ölüyorum dediğin adamın en yakın arkadaşını hayatına alıyorsun. O sırf sana nikah yaparım dedi, o yapmazsa o yapar diye böyle bir şey içindesin, telaş içindesin. Ondan sonra bir de çocuk yapıyorsun. Bir de çocuk yapıyorsun. dokuz sene boyunca onun çocuğuymuş gibi hiç sesini çıkarmıyorsun emin olduğun halde. Komşulara söylüyorsun, kocaya söylemiyorsun.
Acaba bir dakika, Coşkun biliyor mu? Coşkun, bu söylentiler senin kulağına geldi mi? Abi niye
Geldi benim de gel.
E işte yani.
söylemiyorsunuz bunları ya? Ya Coşkun aslında söylentilerden dolayı hiç Selda ile konuşmadın mı sen bunu? Selda bunlar ne diyor işte, milletin ağzı yok falan.
Ya ben de hani bir inanayım bir inanmayayım bir de öyle karamsar kalayım.
Ya herkes biliyormuş işin açıkçası var ya.
Evet.
Yani biz burada teyitlemiş ve resmileştirmiş olduk.
Yani.
Yani aslında bütün köy biliyormuş.
E buraya niye peki başvurdunuz?
Erkan dahil, sen dahil.
Ben onu çok iyi anlayamadım. Yani biliyordunuz büyük ihtimalle böyle olduğunu. Yani niye ne ne, ne hani konuşamaz hale
D N A testi burada yapılsın diye mi? Yani e, masraftır, odur,
Ya
geldim.
budur, ne bileyim ben.
mahkemeyle uğra... Bakın bu, bu,
Konuşamaz hale geldim.
Mahkemeyle uğraşması lazım.
bu tarz davalar çok teknik. Bunu uğraşamazlar diye mi? Gerçek sebebi hocam gibi ben de çok merak ediyorum şu an. Çünkü sen biliyor musun Coşkun?
Ah ah.
Şimdi geldin. Hatta sen programda ilk böyle itirafta bulunduğunda istismar edildiğini burada dedi ki arkandayım. Kadın dedi ki işte zorla bana sahip oldular, istismar ettiler, etti beni birisi. Sen dedin ki arkamdayım. Öbürsü gün dedi ki sen dedin ki ben yatağın altında adamı yakaladım. Ya ben bu çelişkiyi de çözemedim mesela. Yarı çıplak adamı yatağın altından yakalamışsın. Ama bir gün önce kadın diyor ki istismar etti beni. Sen de diyorsun ki ben arkasındayım. Niye anlatmıyorsunuz başta?
Enteresan. Peki şimdi burada beklediğimiz şey aslında Erkan'dan çıkacak sonuç. Bakalım dokuz yaşındaki kız çocuğunun babası Erkan mı? Eğer ki Erkan değilse bence Asıl o zaman gü- gümbürtü çıkacak diye düşünüyorum.
Tabii kıyamet kopacak. Tabii.
İnşallah doğruyu söylüyorsundur.
Köydeki bütün şeyler, erkekler zan altı.
İnşallah doğruyu söylüyorsundur. Peki Erkan Bey, söylemek istediğin bir şey var mı? Sonuçlar açıklandığında gene konuşacağız ama e, şu anda o çocuğu sen bir iki kere gördün herhalde, kız çocuğunu, doğru mu?
Ya, tabii e, kahveye gelip gittiğim zaman tabii oralarda e, görünüyor. Gördüğüm zaman oldu.
Şimdi Coşkun Bey diyor ki çocuk küçük olmasına rağmen bana karşı bir yakınlık hissetmiyordu diyor. Ee, ben diyor şüpheleniyordum, zaten de söylentiler de geliyormuş kulağına ama şimdi senin de kulağına söylentiler gelmiş ya. O kız çocuğuna bakarken sen bir şey hissediyor muydun, bir sıcaklık falan?
Hayır, hissetmiyordum. Ben öyle bir şey hissetmedim.
Çünkü olamayacağını düşündün.
Yani öyle düşünüyorum.
Peki bakalım o senin miymiş değil miymiş göreceğiz efendim. Şimdi e, ben e, diğer konuya geçmek istiyorum. Birgül bir buçuk aydır kayıp. Eşi geliyor, kayınvalidesi geliyor ve bir adama gitmiş ve iki tane çocuğunu da götürmüş. Çocuklardan biri e, Birgül'ün e, eski eşinden olan çocuğu aramış ve demiş ki bize işkence yapıyorlar burada, bizi kurtarın diye. E, ve üç çocuk, e, on bir, sekiz, üç yaşında üç çocuk bize işkence yapıyorlar diye oradan çığlık çığlığa telefonla aramışlar. Gerçekten bu çocuklar acaba işkenceye maruz kalıyor mu? Birgül konusuna geçelim efendim.
Birgül Kolay, bir buçuk ay önce üç çocuğunu da alıp kayıplara karıştı. Ailesi kandırıldığını iddia ediyor.
Çocukların hayatından şey diyorum ben. Çocuklarımı bugün evvel kurtarmak istiyorum.
Kim kandırdı?
Siz de arkamızdan koşturacak diyor. Ben size uşağı diye hiç göstermeyeceğim diyor. Hüsnü oluyor yine öyle dedi. Bar bar bana telefonda.
Neden çocuklarıyla kaçtı?
Ben kiraya gideceğim dedi. Uşağımı da okudurum dedi. Her şeyi ederim ben dedi.
Üç çocuk annesi Birgül nerede? Birazdan.